Nitelikler dünyası, ihtiyaçlarımızı karşılayan kişi ve nesnelerin görüntülerini beynimizde sakladığımız yerdir. Nitelikler dünyamızın inşa edilmesi doğar doğmaz başlar ve yaşamımız boyunca da sürekli gözden geçirilerek yenilenmesini sürdürür. Nitelikler dünyamızda var olan görüntüler üç sınıfa ayrılabilir. Bunlar birincisi, en çok birlikte olduğumuz veya olmak istediğimiz kişiler. İkincisi, en çok sahip olmayı veya yaşamayı istediklerimiz. Üçüncüsü ise davranışlarımızın çoğunu niteleyen, rehberlik eden inanç ve fikirler. Şimdi burada insanın kendisine bazı şeyleri sormasında fayda var. Nitelikler dünyası bu yönüyle yaşamımızın belirleyicisi ise eğer, bu dünyaya aldığımız kişiler bizim yaşam kaynağımız olduğu gibi psikolojik problemlerimizin de belirleyicisi olabilirler. Mutluluğumuzun da psikolojik problemlerinizin de kaynağı olan bu nitelikler dünyanızda sevgili dostlar, kimler ve neler var? Ve belki de bu sorunun cevabı sizi psikolojik problemlere ve mutluluğunuzun kaynaklarına götürebilecek en kıymetli cevaplar olacaktır.